Arkadaşlar selamlar. Superwalk'ta enerji booster olayını anlatıyorum. Daha ilk zamanlar yaptığımız bir video vardı ama bir tazeleyelim bilgilerimizi. Öncelikle hiç konuyu bilmeyenler için dostlar, şuradaki benim yirmi üç enerjim var ya, normalde bir günde yirmi üç enerjimmiş. Şimdi bir dakikada sıfır virgül yirmi enerji atıyor. beş dakikada bir enerji atıyor. Yani benim mesela yirmi desek düz hesap yüz dakika süreye ihtiyacım var bu enerjimi harcamak için daha fazla. Ee, adamın belki elli, altmış, yetmiş enerjisi var. Bazı arkadaşlarımız var ki biraz e, bütçeye ayırmak istiyorlar ve yatırım yapmak istiyorlar. Onlara bir fikir vermesi açısından enerji booster önemli. Çünkü adamın atıyorum altmış enerjisi varsa altmış çarpı altmış üç yüz altmış dakika yapıyor. altı saat yapıyor, tamam mı? Ee, bunu azaltabiliyoruz. Bunun için de enerji boosterlar lazım. dört beş tane enerji boosting yöntemi var. Nedir bunlar? Hemen özet geçelim. Dostlar önce title'ı bir göstereyim size. Şu title'da, daha doğrusu şuradan göstereyim. E, profilime girdiğim zaman şuradan View Stats'a tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada enerji boost yüzde beş title'dan gelen bir desteğim var. Title konusunu detaylı anlattığım bir video var. Ona girmeyeceğim ama title'dan böyle bir enerji booster sağlayabiliyorsunuz. Tamam. Şuradan title'a tıklıyorsunuz. Belirli görevler var. Onları yaptıkça title'ınız artıyor. Arttıkça da değişik özellikler, destekler sağlıyor size. Evet. Birincisi o. İkincisi ayakkabının ek özelliklerini açarak enerji booster sağlamak. Benim ayakkabımın iki tane ek özelliği açık ama burada enerji booster yok ama şuradan değiştirerek e, şans eseri artık enerji booster yakalayabilirim. Böyle de bir durum var. Tabii ayakkabının ek özelliklerinin açılmasının bir maliyeti var falan. Onlar detay. Ben sadece şu an size nerelerden enerji booster gelebilir onları anlatıyorum dostlar. İkincisi o dedik. Üçüncüsü skinler. Bu arada bir taraftan yürüyorum. Şöyle bir yürüyelim şuradan. Skinler dostlar. Aşağı üç noktaya tıkladım ve skin'e tıkladım şuradan. Ee, bu markette bir güncelleme gelecek ve skinler markette daha kolay anlaşılabilir hale gelecek. Şu an markete girdiğiniz zaman bu özelliklerini göremiyorsunuz ama buradan bakabilirsiniz. Örnek ben bildiğim için size bir tane örnek göstereyim. Şu ayakkabı, şu skin ayakkabıya giydiriyorsun bunu. yüzde beş enerji booster sağlıyor. Bunun daha nadir olan skinleri var. yüzde on, yirmiye kadar enerji booster sağlayabiliyor. Ayakkabıya bir kere giydiriyorsun, o kadar. Ee, marketten bakılabiliyor, tamam. Onu da geçtik. Başka? Ayakkabı sayısını arttırarak hemen bakalım. Şimdi dostlar belirli ayakkabı sayılarına ulaştığınız zaman belirli enerji limitlerine giriyorsunuz. Örnek. Mesela elli bir tane ayakkabınız olursa e, bu daha doğrusu enerji booster limitlerine giriyorsunuz. Enerji olayı da daha farklı. E, onu da anlattığımız ayrı bir video var. Ona da bir bakabilirsiniz. Şimdi burada ayakkabı sayısıyla enerji booster sağlayabiliyorsun. Veya enerjiyle belirli bir enerjiye çıkarsan veya belirli bir ayakkabıya sahip olursan booster sağlıyorsun. Mesela neymiş? elli bir ayakkabıdan fazlaya çıkarsan yüzde yüz elli mesela enerji booster sağlıyormuşsun. Ama mesela bazen şöyle olur. Senin elli bir tane ayakkabın yoktur ama epic'ler vardır, unique'ler vardır. Biliyorsunuz onlar ekstra puan veriyor. Onlarla beraber enerjiniz yetmişi aştıysa da bu şartı sağlıyorsunuz ya. Hangisi sağlıyorsa olur. Mesela aşağıdan bakalım. otuz birin üstüne çıktığınız zaman enerji booster başlıyor. yüzde yüz on booster alıyorsunuz. otuz altı kırk aralığına çıkarsan yüzde yirmi, kırk bir kırk beş yüzde otuz, kırk altı elli yüzde yüz kırk, elli birin üzerine çıkarsan yüzde yüz elli. Veya şuradaki şartları sağlarsan enerji olarak yine bu boosterları alıyorsun. Peki. Bakalım. Şimdi bu adam bir hesaplama yapmış. Biz white paper üzerinden yapalım ki anlamayan ya da kafasına oturmayan olursa bu tekrar gelip buradan bir sayılara bakabilir. Şimdi dostlar yüzde yüz otuz bir örnek vermiş bu adam bize. kırk bir ila kırk beş arasında ayakkabısı olan az önce gösterdiğimiz tabloda yüzde otuz booster alıyordu ya, yüz otuz. Hemen nasıl hesaplanıyor? Ee, gösterelim. Şimdi şey gibi geliyor. yüzde otuz onca yani yüz dakikada otuz gibi oluyor ama öyle olmuyor. Hemen bakalım. Şimdi dostlar enerji üzerinden hesaplandığı için hesap biraz değişiyor. sıfır yirmi enerjine bu senin yüzde otuz booster veriyor. bir virgül üç ile çarpacağız. Pardon. bir virgül üç ile çarpacağız. sıfır virgül yirmi altı. Yani sen dakikada eskiden sıfır yirmi enerji boost, e, sıfır yirmi enerji harcarken artık bir dakikada sıfır yirmi altı enerji harcayacaksın. Tabii ki onun karşısında da daha fazla ödül alacaksın. Tamam mı? Yani sadece süreyi kısalttı sana, kazancını arttırdı. E, bu böyle hesaplanıyor. Süre olarak hesaplarsan da mesela yüz dakika, hatta adam örnekte ya da önce biz bir yüzden hesaplayalım, sonra da örneği yapalım. yüz dakikayı bölü bir virgül üç dersen bakın yetmiş yedi. yüz dakikayı yetmiş yediye indiriyor. Yani yüzde yirmi üç civarı bir indirim sağlıyor sürede. O farklılık nereden geliyor? Enerji üzerine booster uy-, uyguladığı için. Zaman üzerine değil. Tamam. Ee, mesela bu örnekte adam demiş ki dört yüz ener-, dört yüz dakikalık yürüyüşü olan bir adam yüzde yüz otuz alsa ne olur? Hemen hesaplayalım. dört yüz bölü bir nokta üç. üç yüz yediye düşüyor, tamam mı? dört yüz dakikalık bir enerjim varsa üç yüz yediye düşüyor. Ee, onu anlatmış burada. Bakın dört yüzden yüzde yirmi üçe denk gelir ve üç yüz yediye, üç yüz yedi dakikaya indirir demiş. Şimdi burada bir kombinasyon yapılırsa, örneğin e, az önceki gibi bizim title'ımızdan yüzde on gelse, az önceki gibi yine ayakkabılardan yüzde yüz otuz gelse, bir de itemler var. Onu da en son göstereyim size. Hatta şimdi bir göstereyim. Superwalk'ta yine markete girdiğimiz zaman enerji booster itemleri var dostlar. Şuradan official'a tıklayıp şu itemlerden de kullanabiliyorsunuz. Bu da ne yapıyor? Mesela otuz gün boyunca yüzde yüz enerji booster sağlıyor, tamam mı? Diyelim ki bir tane bundan aldınız. elli bir şey kırk bir kırk altı ayakkabı arasına çıktınız. yüz otuz da oradan geliyor. Title az önce benimkinde yüzde beşti. Burada da yüzde on olduğunu düşünelim. Bunlar üst üste eklenebiliyor. Böyle bir senaryoda yüzde yüz otuzu ekledim diyor. on da title'dan geldi. Enerji booster o az önceki itemden de marketten aldım. yüz de oradan geldi. iki yüz kırk. Bu nasıl hesaplanacak?
Bu sefer de ne yapacağım? sıfır yirmiye yüzde iki yüz kırk olduğu için iki virgül dört ile çarpacağım. Artık ben sıfır yirmi değil sıfır kırk sekiz enerji harcıyorum dakikada, tamam mı? Yani senin o az önceki özelliklerini toplayacaksın ve böyle yapacaksın. Mesela yüz dakika için yapsaydım yüz bölü iki virgül dört yapacaktım. yüz dakikayı kırk bir dakikaya indirecekti. Bayağı güzel bir oran. yüzde elli dokuz mu yapıyor? Aynen. Ee, öyle bir orana denk geliyor. Tamam, burada örnek yapmış mı? Ee, yüzde iki yüz kırk booster yapar demiş. İşte dakikaya falan bölmeyi de biz göstermiş olduk. Evet dostlar, enerji booster olayı böyle. Yüksek zamanları olanlar için, yani büyük bir sistem kurup güzel bir ayakkabı alıp ana bir ayakkabınız olacak. Epic veya unique ayakkabılar kurtarabilir. elli, altmış, yetmiş enerji harcayan insanlar böyle harcıyor. Demek ki birkaç yöntem varmış. Özet geçmek gerekirse bir. Ayak, e, title'dan. iki. Ayakkabının ek özelliklerini açmak. üç. E, marketten enerji booster almak. dört. Skin giydirmek. beş. Ayakkabı sayısını arttırmak. beş tane yöntemden bahsettik. Tabi şeyler falan da var. E, şırıngalar falan kullanıyorsunuz ya, onlar bazen enerji booster verebiliyor. E, onlar artık birazcık şansınıza kaldığı için onlara fazla girmedik. Evet dostlar, büyük yatırım yapmak isteyen abiler enerji booster'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki önce öğrenmek lazım. Birden çok soru geliyor. Abi şu kadar yatırsam nasıl olur falan diye. Sistemi öğrenin. Birçok videosunu yaptık. Detaylı anlatım videolarımız var. Burada biraz özet geçtim. Ee, bütün bu anlattığımız unsurların ayrı videolarını detaylı detaylı yaptık dostlar. Enerji booster konusu böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.